Sevgili dostlar, sevgili Türk Sözü takipçileri, yirmi altı Eylül iki bin yirmi iki Pazartesi sabahından hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün yirmi altı Eylül iki bin yirmi iki tarihi Türk Dil Bayramı olarak kutlanıyor. Bunun sebebi bin dokuz yüz otuz iki yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün yol göstericiliğinde birinci Türk Dil Kurultayı'nın toplanmış olmasıdır. O günden bugüne kadar yirmi altı Eylül tarihi Türk Dili Bayramı olarak kutlanmaya devam etmektedir. Ancak çok ilginç bir durum var. Türk Dil Bayramı olarak kutlanan başka bir tarih daha var takvimde. Bunun sebebi ise bundan yedi yüz kırk beş yıl önce on üç Mayıs tarihinde Karamanoğlu Mehmet Bey'in yayınladığı bir ferman. Karamanoğlu Mehmet Bey fermanında diyor ki, Şimden geru divanda, bergahta ve dergahta Türki dilden başka dil kullanılmaya. Yani dergahta, bargahta, bargah bu arada e, huzura, huzur demek ya da e, izin alınarak girilebilen yer demek. Yani burada e, beyin huzurunda demek istiyor sanırım. Öyle anlayabiliriz. E, bunun bir başka şekli daha var. İşte mecalis ve seyranda, yani meclislerde ve seyranda Türki dilden başka dil kullanılmayacaktır diyor Karamanoğlu Mehmet Bey. Bu fermanı çok önemsiyorum. Neden önemsiyorum? Karamanoğlu Mehmet Bey burada kime hitap ediyor? Yani bu fermanın muhatabı kim? Elbette ki sokakta demiyor. Dikkat etmek lazım. Sokakta Türki dilden başka dil kullanılmayacaktır demiyor. Pazarda Türki dilden başka, Türk dilinden başka dil kullanılmayacaktır demiyor. Çok önemli bir yere dikkatinizi çekmek istiyorum. Karamanoğlu Mehmet Bey özellikle diyor ki dergahta, bargahta ve divanda, yani bu meclisler, bu ortamlar, bu toplantı e, yapılan bu yerlere katılanlar aslında devletin e, yöneticileri, okumuş kesimi, aydın kesimi. Karamanoğlu Mehmet Bey doğrudan doğruya devletin aydın kesimini uyarıyor, ikaz ediyor ve aslında onların e, Türkçe kullanmadığını, muhtemelen o dönemde Arapça ve Farsça ağırlıklı bir dil kullanıyorlardı ya da e, doğrudan doğruya bu dilleri yazı dili olarak, edebiyat dili olarak, siyaset dili olarak kullanıyorlardı. Karamanoğlu Mehmet Bey bunlara hitap ediyor. Halkın konuştuğu Türkçe'ye karışmıyor. Böyle bir lüzum da görmüyor. Burada iki durum çok önemli arkadaşlar. Birincisi, Bu insan hakları açısından önemli çünkü bir devlet kendi memurları ya da kendi üst düzey yöneticileri arasında bir dil kullanım zorunluluğu belki getirebilir. Bu devletin bir tasarrufudur, tercihidir. Bu mümkün olabilir. Ancak hiçbir devlet günümüz modern anlayışında kendi halkına sen bu dili konuşacaksın diye bir dayatmada bulunamaz. Bu açıdan Karamanoğlu Mehmet Bey'in tavrı çok önemlidir. Çağlar ötesi bir duruştur. Çağlar ötesi bir tavırdır. Birinci olarak insan hakları açısından çok ileri bir seviyede olduğunu ortaya koyar. Hem Karamanoğlu Mehmet Bey'in hem de genel anlamda Türk devlet geleneğinin insan haklarına saygılı olduğu çıkarımını buradan edinebiliriz arkadaşlar. Diğer bir husus, burada Karamanoğlu Mehmet Bey ülkenin aydın kesimini kendi beyliği içerisinde var olan kesimler arasında özellikle aydın kesimi ikaz ediyor. Yani şu çıkarıma ulaşabiliriz. Zaten halk Türkçe konuşuyor, Türkçe konuşmaya devam ediyor. Halkın dil kullanımı ile ilgili milli kimlik e, hususunda bir problemi yok, bir sorunu yok. Zaten onlar Türkçe konuşuyorlar, Türk gibi yaşıyorlar. Hani bir slogan var meşhur, Türkçe düşün, Türkçe konuş, Türkçe sev. Umudun Türkçe olsun. Onlar zaten e, hayata Türkçenin bakış açısıyla, Türkçe zaviyesinden bakıyorlar ve bu şekilde yaşamaya devam ediyorlar. Türk halkı, Türk milleti bu anlamda Karamanoğlu Mehmet Bey'in muhatabı değil arkadaşlar. Muhatap olan, bu uyarıya, bu ikaza muhatap olan aydın kesim. Karamanoğlu Mehmet Bey doğrudan doğruya okumuş, medrese eğitiminden geçmiş, mürekkep yalamış, devlet kademelerinde üst düzeylerde görev almış insanları hedef alıyor. Bakın aradan yedi yüz kırk beş yıl geçmiş, bugünümüze gelelim. Yine aynı meseleyle karşılaşacağız. Yine Türk halkı, Türk milleti kendi diline, kültürüne, örf adetlerine, geleneklerine sonuna kadar sahip çıkmaya devam ediyor. Yine Türk kültürüne, Türk diline zarar veren kesim maalesef ve maalesef okumuş insanlarımız, diplomalı aydınlarımız, diplomalı insanlarımız, aydın diye gördüklerimiz. Onlar mesela bugün işte çok artık komedi malzemesi haline de geldi. Plaza dili denilen bir şey var. Yani otur kardeşim en iyi bildiğin konuyu İngilizce olarak bize lütfen anlat desen anlatamayacak olan bir kesim, yani dili de aslında yabancı dili de bilmeyen bir kesim ama Türkçeyi özellikle katletmek üzere programlanmış gibi bir tavırla Bir Türkçe cümle, artık o cümle Türkçe midir ondan da çok emin değilim. Bir Türkçe olabildiğini düşündüğümüz, olabileceğini düşündüğümüz bir cümlenin içine yani üçte iki oranında İngilizce kelimeler yığmaya gayret ediyorlar. Yani ve bunu bir ne bileyim bir ayrıcalık gibi, bir imtiyaz gibi, bir saygınlık, itibar görebilecekleri bir alan gibi görmeye başladılar. Sanki öyle bir şey var. Yani işte çek ediyorlar, set ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Kardeşim yani gerek yok. Yani bunları Türkçe çok rahat söyleyebiliriz. Kendinizi zorlamanıza gerek yok her şeyden önce. İkincisi, bu dili tahrip etmeye hiç kimsenin hakkı yok. Arkadaşlar, dil bir milletin ortak malıdır, ortak değeridir. Ve bir milleti millet yapan ortak değerlerin belki de en üstünüdür. Bu yüzden dilimize sahip çıkmak hepimizin borcudur. Hepimizin sorumluluğundadır. Herkes dili korumakla mükelleftir, sorumludur, mesuldür. Hiçbirimiz Türk diline zarar vermeye, onu hoyratça kullanmaya hakkımız yok. Hiçbirimizin böyle bir hakkı yok. Ve hepimiz tam aksine Türk dilini korumakla mükellefiz. Türk dilini geliştirmekle mükellefiz. Türk diline yeni anlatım unsurları, yeni anlatım değerleri katmak, Türkçenin sınırlarını genişletmekle mükellefiz. Yani Türkçeyi korumak hiçbir zaman sadece dilcilerin, edebiyatçıların, yazarların, şairlerin sorumluluğunda, tek elinde olan bir durum değildir. Tamamen bütün Türk milleti olarak bu dile, milli varlığımızın, milli kültürümüzün temeli olan Türkçemize sahip çıkmamız gerekir. Nitekim halk kesimi zaten bu görevi layıkıyla yerine getiriyor. Bu sebepledir ki mesela Ziya Gökalp e, halka doğru şiarını edinmişti. Yani halka doğru gitmeliyiz biz aydınlar olarak, halka doğru yönelmeliyiz. Onlara okuduğumuz, öğrendiğimiz, yazdığımız, çizdiğimiz kadarıyla kendi medeniyet seviyemizi onlara göstermeli, tanıtmalı ve öğretmeliyiz. Ama onlardan da halk kültürünü mutlaka öğrenmeliyiz. Çünkü halkın derin bir irfanı vardır arkadaşlar. Özellikle Türk milleti alim olmasa bile arif bir millettir, arif bir topluluktur. İrfan seviyesi çok yüksektir. Halkı algılayış, e, hayatı algılayış, anlayış ve yorumlayış tarzı bakımından dünyada eşi benzeri olmayan yüksek bir duyuş seviyesine sahiptir.
Bu sebeple Karamanoğlu Mehmet Bey'in bu fermanı çok e, önemlidir. Tekrar ediyorum ve on üç Mayıs tarihi her yıl Türk Dil Bayramı olarak kutlanmaktadır. Bu Türk Dil Bayramı'nın e, birinci kutlanış sebebi olabilir. Böyle değerlendirmek lazım. İkinci olarak da işte yirmi altı Eylül bin dokuz yüz otuz iki tarihinde bundan tam doksan yıl önce Türk Dil Kurultayı'nın, birinci Türk Dil Kurultayı'nın toplanmış olması vesilesiyle yine biz yirmi altı tarihini de Türk Dil Bayramı olarak kutlamaya devam ediyoruz. Eğer dilimize sahip çıkarsak, dilimizin hakkını vererek, Türkçemizin hakkını vererek, ona layık bir şekilde dilimizi kullanmaya, geliştirmeye gayret edersek, emin olun her gün, üç yüz altmış beş günün her günü bize Türk Dil Bayramı olarak olacaktır. E, bu bayramlardan Türk Dil Bayramı olarak kutlanan on üç Mayıs ve yirmi altı Eylül tarihlerinden hiçbirisi resmi bayram değil arkadaşlar. Resmi tatil değil. Zaten resmi olması çok önemli değil. Biraz önce e, arz etmeye, izah etmeye çalıştığım sebeplerden dolayı önemli olan halkın, Türk milletinin genel olarak bu dile bir şuur seviyesinde sahip çıkıyor olmasıdır. Önemli olan budur ve bu vesileyle Türk dilinin gelişimi için, gelişmesi açısından hem on üç Mayıs tarihinin hem de yirmi altı Mayıs tarihinin bir şuurlanma vesilesi olmasını temenni ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Türk Sözü kanalından hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.